Evet kızlar. Şimdi önce bunu da alayım buraya ki bu çabuk pişsin kızlar. Bunu da alayım bunun yerine. Göz daha büyük. Evet, yavaş yavaş şurada pişsin. Ne yapıyoruz? Şimdi güzelce karıştırıyoruz kızlar. Ne yapıyor? Görüyorsunuz kızlar. Ne oluyor? Güzelce her tarafa bulaşıyor. Bulguru koysaydım şişerdi kızlar. O rahatlıkla her tarafa salça malzemesi gelmezdi. Ondan dolayı bekletiyorum kızlar. E siz önce bulguru da koyabilirsiniz ama bilmiyorum, öyle daha böyle daha şey oluyor. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Görüyorsun bak her tarafa geldi, rahatlıkla geldi kız. Ne yapıyoruz şimdi? Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar, yeni gelen güzeller, yeni gelen canlar. Vallahi. Kızlar, kızlar gelen mi? Kızlar, kızlar benimle uğraşmayın. Benimle uğraşmayın kızlar. Gelmişsiniz biraz destek verin kızlar. Vallahi. Şimdi bazıları uğraşmak istiyor. Ben burayı anladım. Bazıları böyle nasıl diyeyim uğraşmak istiyor ama uğraşmayın kızlar vallahi. Diyorum ya. Kim destek veriyorsa Allah razı olsun. Destek veriyorsanız verin arkadaşlar. Vallahi bana benimle uğraşmayın. Ben rahatsızım. Ben yaşlıyım. Ben şekerliyim. Ha, uğraşmayın. Evet evet mercimek köftesi, mercimek köftesi. Evet bence yeter mi? Fazla pilavı doldurmayalım da kızlar. Ne oluyor? Şişiyor. Ondan sonra bulgura dönüyor. Biraz ıslak kalacak, ıslak kızlar. Gördünüz. Yalnız suç bende değil kızlar. Ha şey, bu salçalar biraz nasıl diyeyim? Salçalarda renk yok, renk. Hazır salça. He, böyle.